Çok güzel, gayet güzel. Bunu Berfin çok seviyor. Ben de severim ama ben çok böyle bir su bardağı kadar içmem ama tadımlık olarak içerim. Bilmiyorum, belki de çok şekerli. Benim damak tadıma pek uymuyor.
Ben çok severim. Çok güzel.
Diğerine geçelim.
Oh.
Bunu şimdi yalan yok, kendiciğime aldım. Videolarda, makyaj videolarında falan böyle uçtan.
Bu senin saçını toplanma.
Hayır, şuradan böyle tekli toplayabilirim. Örüp ucuna koyabilirim. Yani çok tatlı görünüyor ama sen de kullanabilirsin. Tabii seninki Barbie'li bir şey değil mi? Arada Berfin'inkini de çalacağım. Söylüyorum.
Hırsız.
Ama çok tatlı. Bakar mısın yani? Çok tatlı. Özellikle böyle konseptli çocuk makyajlarında falan olabilir.
Tamam anladık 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 hadi.
Aa dur, şurada bir şeyler var. Aa bak bunu seveceksin bence. Kapat gözünü.
Çantasını doldurmuş.
Kapat.
Bu ne? Ne?
Ta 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 ta.
Ay çok severim.
Bunu hep gördüm. Hep almak istedim. Hiçbir zaman da alamadım. Artık benimsin. <laughs> Berfin, cadı gülüşü atar mısın? At değil. Berfin cadı gülüşü.
<laughs>
Artık benimsiniz. Ya ben bunu niye bilmiyorum. Çok seviyorum. Çünkü galiba şundan toz falan girmiyor içine.
Ben de çok severim.
Meyve suyunu kat. Çay katma da. Ice'ini kat, meyve suyunu kat, ayranını kat, suyunu kat. Aşırı tatlı değil mi? Çok sevdim, aldım. Bunun fiyatı 6 TL gibi bir şey olması lazım.
Diyelim kampa gittiniz, yani kampa gittiniz. Normal bardağı aldığınızda içinde toz olur ya.
Ve gitti.
Bravo.
Attım gitti.
Alt bravo.
Evet bakın burada neler var. Berfin bunu bilmiyor. Gösteriyorum. Berfin sen de tanıt ya. Yok ya da tanıt. Ben mi tanıtayım? Tanıt. Bunu ben tanıtacağım. Ne buldum? Yine şokta buldum. Şok var ya. Arada güzel şeyler harbi getiriyorsun ha. Cheetos'un mega peynir aromalı videoda deneyeceğiz. Bunu bir videoda deneyelim beraber. Mega peynir aromalı cips. Hayır deneyemezsin. Burada deniyoruz. Karar verdim.
Hayır, hayır, denemek istemiyorum.
Hı.
Baksanıza yalnız.
Bu arada Berfin'in kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Dark Raider PUBG çekiyor. Eğlence videoları da Berfin'e çekiyoruz. Kanallarımıza abone olmayı, bizi desteklemek istiyorsanız tabii ki abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ay, Angela videosu da çektim. Angela'nın gözünde gerçekten kamera var. Çok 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 iyi butonda.
Daha kanala yüklemedim.
Sen yükleyene kadar o.
Yo, ben bunu belki de bugün yükleyeceğim.
Bana ne? Yükleme.
Sus bir be, Allah Allah.
Ama oldum tükürüyorum. Neden hala video yüklemiyorum?
Ben? Aa, sen de göster. Sen göster onu. Yavaş.
Doritos! Abi Doritos!
Doritos Extreme. Şimdi bundan iki tane aldım.
Ah gözüme soktu.
Kaç dakika? 10 dakika oldu. Hızlanmamız lazım. Bundan iki tane aldım. Sebebi şu. Bir böyle challenge tarzı eğlenceli bir video çekmek istiyorum ama bu hafta çekemeyeceğim.
Challenge.
Ben birini saklayacağım. Belki ne zaman istiyorsa o zaman çekebilir. Ben bununla bir eğlenceli videosu.
Asla yemeyeceğim. Ben bunu asla yemem. Acı çünkü var. Neden ağzımın yanacağını bile bile ben neden yiyeyim bunu keyifle?
Yemezsin, yemezsin. Belki hiç belli olmaz. Bir anda hop götürmüş hepsini dermişim. Hayır, wasabi acılıymış. Bununla eğlenceli ikimizin de kanallarına eğlenceli challenge videosu çekeceğiz. Takipte kalın. Daha çok eğlence videosu ve Berfin'le video gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz değerli takipçiler ve devam ediyoruz.
Artık kalmadı, sığmıyor.
Amigo.
Amiga.
Ups. Oo, heh, göster. <gasps> Ay ben göstereyim.
Aa, bakın şaşırdık mı? Hayır, abla kendine oje bulmuş. Abla bu sefer de şöyle sanmadın değil mi?
Ne?
Kabında 1 lira yazıyor ama fiyatı 6 lira tamam.
<laughs> Geçen gün yalan yok. Şok marketindeyiz. Bir şok marketindeyiz işte, neyse.
Adını vermiyorsun.
Hayır o değil, öbüründeydi. Yürü.
He, Bunlar mı?
Kazandım.
Bu.
Aynen. Arkasında 1 lira yazıyor.
Başka var mı?
1 lira sandım. Gaza geldim, rengi çok güzel diye aldım. 6 lira olunca şokum.
Bir tane de, birkaç tane daha almıştın sence sen bundan ya.
Hayır, bir tane aldım ya. Bakın arkasında 1 lira yazıyor.
Şu. Dur bekle. PTT'nin çözün. Arkasında bir fakat fiyatı altı. <laughs> İnsan kazıklayalım.
Bu şok olma çok üzücü. Eskiden olurdu ama eskiden böyle üzerine 1 lira yazarlardı. 1 liraya son kalan ürünler kalırdı. Sandım böyle bir şey, 6 lira olunca şokum. Ay evet, hadi gösterelim.
Ay böyle. <laughs>
Betty Boop'un şöyle karnavallı glitterlı aşırı güzel bir ojesi.
Bu şeye benziyor. Bu şeye benziyor. Bak.
Bakar mısınız? Ya bu ara renkli şeylere çok taktım.
Bak buna benziyor.
Sanırım yaz geldi diye galiba. Bakayım.
Şöyle bu ablanın yerini aldı. Bu da benim aldığım.
Dur, ekmeğe falan bastıralım da. Ha tamam.
Yani çok benziyorlar.
Aynen. Benziyor sadece bu şeyli böyle simli.
Simli, küçük simli, diğeri pullu.
Bu benimki aynen bu pullu, bu simli. Bakar mısınız tam yaz rengi. Bu arada Kaş'a da yaz geldi. Bugün yani hava aşırı güzeldi. Yürüyüş yapmak çok çok güzeldi. İnşallah şu sınavlar biter de sizinle bir gün denize gidip vlogda paylaşmak çok çok istiyorum. Çünkü Kaş'ın muhteşem güzelliğini benim değerli takipçilerim tabii ki görmeli. Devam ediyoruz.
Burada Doritos'umuz var. Heh, evet.
Evet ve ay. Hı?
Kaldır, bir şey var. Evet.
Kaldır elleri polis.
Dur bekle onu. Karantinada geçtik diyelim.
Hızlı.
Saat 5 oldu. Karantina bitti. Ve markete gittim. Polis beni yakalarsa.
Kaldır elleri polis. Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
İki ekmek aldım. Eve gidiyorum.
Evet, kelepçeliyoruz. Çıkıt çıkıt.
Biri büyük, biri küçük.
Ay çok saçma oldu neyse ya. Başka bir zaman bununla böyle video çekebiliriz. Sen göster bu sefer, hadi yoruldum. Şu an var ya, önümüzü göremezsiniz yani. Aşırı zıbır zıbır tane ürün var. Aa şunu gösterdim mi güzelce? Limonlu beyaz çikolatalı kurabiye. Bir şey değil mi? Bence bunu ilk deneyenlerden biri bizde. Yazın gelmişti bu yine şok aktüele. Videoyu bulabilirsem kartları ekleyeceğim. Bulamazsam da neyse artık. Bunu biz denemiştik. Dur, Berfin'in kanalında denemiştik bunu. Aç ya. Vallahi doyuramadım.
Artık ne yapayım?
Bırak artık şunu be.
Açım.
Ekmek aldım.
Siz hiç aç olmadınız mı?
Şöyle iki tane ekmek. Artık yer yok. Başka ne aldım?
Aman tanrım, zürafaya
Hemen gösteriyorum. Çok hızlı geçiyorum. Bir tane haşlanmış fasulye ekmeği çek artık ya kameranın önünden de. Haşlanmış fasulye aldım.
düşmüş.
Yemek yapabilirim diye düşündüm.
Sığmıyor da.
Belki fasulye yaparız neyse. Ağzını
Seni!
makyajımı bozma. Vallahi seni döverim. Gerçi. Ay, tamam. Ya tamam bozma.
İki de bak böyle. Böyle. Evet arkadaşlar. Gözüm böyle artık.
Ben bu video... Ama tamam bak kapasitem kaldırmayacak. Vallahi kaldırmıyor ya. Telefonda değişmesi gerekiyordu artık şu an değil, sonradan. Bir diğer cips daha. Ve geldik son ürüne mi? Bakayım son ürünüme. Kaç tane aldım bilmiyorum. <laughs> Berfin ya.
Ya sabah çektim içinden mi?
Ya.
Ablam görgüsüz olursa vay canına. Tut şunu.
Ay
Aman tanrım, kaç tane 3 liralık maskem sayıyoruz. Elini tut. 1, 2, o yetmedi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peki Hanım, değirmenin suyu nereden geliyor?
şu an bir yerden gelmiyor valla. Kumbaramda biriktirdiğim parayı harcadım.
İnşallah 1000 aboneyi geçersiniz de daha güzel şeyler alırsınız.
Yani şu an elimdeki bütçeyle elimden bunlar geliyor. Size de tanıtmak istiyorum. Uygun fiyatlı ürünleri ne kadar sevdiğimi bence siz biliyorsunuzdur.
Cipsimi nereye koydun?
Ah, 15 dakika oldu. Yapacak bir şey yok. Neyse artık bunları sonra düşünürüz.
Ayrı ay yayınla bunu.
Ha?
Ayrı yayınla.
Ya bilmiyorum, bakacağız. Neyse.
Öyle yap.
Miss Cleopatra'nın gerekirse bütün oyunları sileceksin ama bu videoyu yükleyeceğim. Aşırı eğlenceli bir video oldu çünkü bayağı. Miss Cleopatra markasının arındırıcı kil maskesi. Bunu şu yüzden aldım. Hassas ciltler için yağ fazlasını önlemede yardımcı olur. Etkili gözenek temizliğinde önemli rol oynar. Cilde mineral desteği sağlar ve tüm ciltleri tipleri için uygundur diyor. Belki bunu bir videoda deneyebilirim. Bilmiyorum. Sanki deneyeceğim gibi çünkü merak uyandırıcı. Miss Cleopatra diye bir şok marketine gelmiş. Bunların tanesi bu arada 3 liraya 9 tane aldım şu yüzden. Hepsinden 3'er tane aldım. Göstereceğim şöyle. 3 tane şöyle gördüğünüz gibi çay ağaçtı mı bu neydi? Sanırım öyle bir şey. Bir tanesini video denemek için aldım. Bir tanesi tekrar kendime ve bir tanesi de anişkoma aldım. Daha sonradan yine bu Miss Cleopatra markasının propolisli kil maskesinden de aldım. Şu şekilde yine 3 tane gördüğünüz gibi. Ve bir çeşidi daha vardı. Yine Miss Cleopatra markasının arındırıcı kil maskesi bu şekilde. Ve evet Berfin gel kapanışı yapalım. Çok uzun bir video oldu. Ha? Yıkadın mı içini?
<laughs> Kan içiyoruz.
İçini yıkadın mı? Ya sus artık. Harbi sus ya.
Kan içiyoruz.
Ay elimde YKS kitap alışverişin bir videosu daha vardı ama ben bunu koyacağım arkadaş. Bu video aşırı eğlenceliydi. Ve evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen tuşuna basmayı, kanallarımıza abone olmayı
Kan suyu içmeyin.
ve tabii ki güzel yorumlarınızı da bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ne diyoruz? Bu artık benim sözüm oldu. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.